Ne yapıyorsun lan? Bücür. Vın. Vın vın. Bana mı seslendin abi? Yok, babana seslendim, tövbe estağfurullah. E, Şunu da şöyle yapalım. Ne oldu abi? Lan yemeğini yedin mi kerata? Ha? Lan söylesene kerata seni. Yo yemedim abi. Vın. Vın. Peki orucunu tuttun mu lan sen? Orucunu tuttun mu? Ee, eğer şimdi tutmadım dersen ağzımı eder. En, en iyisi tuttum diyeyim. Tuttum abi. Hadi lan oradan, inanmam. Göster lan dilini. Ee, lan tutmamışsın, yürü git. Gözüm görmesin seni. Akşam babam eve gelince söyleyeceğim seni. Sen bekle bekle. Çakal seni. Ya tamam abi ya. <laughs> Seni anneme söyleyeceğim.